Merhaba arkadaşlar, ben Fatmanur. Şimdi de sizlere çevre bilinci ve sıfır atık temasına dair bir takım öneriler sunacağım. Çevre bilinci insanların diğer canlılarla, bitkilerle ve doğayla paylaştığı yaşam alanına saygılı bir tutum sergilemesi olarak tanımlanmaktadır. Sıfır atık ise kaynakların verimli kullanılması, atık oluşumunun olabildiğince engellenmesi ya da minimuma düşürülmesi, israfın önüne geçilmesi, oluşan atıkların kaynaklarına göre ayrı ayrı toplanması ve atıkların geri dönüşüm ile enerji kaynağı haline getirilmesi ve dolayısıyla çevreye zarar verebilecek bir durumun engellenmesi anlamına gelmektedir. Meydana gelen atıkların geri dönüşüm sürecine girmeden yok edilmesi, doğal kaynakların olması gerekenden hızlı bir şekilde tüketilmesine ve gelecek yıllara yönelik ciddi çevre ve kaynak sorunlarının ortaya çıkmasına neden olmaktadır. Bu kapsamda doğal kaynakların verimli ve planlı bir şekilde kullanılması ve oluşan atıkların geri kazandırılarak üretime tekrar dahil olması büyük önem taşımaktadır. Bu konuda çalışabileceğimiz bazı başlıklar, öneriler şunlar olabilir. Geri dönüşüm ile üretim maliyetlerinin azaltılması, doğal kaynakların tükenmesi sorununun önüne geçilmesi, çevre koruma bilincinin oluşturulması ve gelecek kuşaklara aktarılması, israfın önlenmesi ve kaynakların daha verimli kullanılması, atık oluşum sebeplerinin gözden geçirilerek atık oluşumunun engellenmesi, atığın oluşması durumunda kaynağında ayrı toplanması ve geri dönüşümünün sağlanması, çevre bilincinin kuvvetlendirilerek sıfır atık felsefesinin alışkanlığa dönüştürülmesi gibi konularda yenilikçi, uygulanabilir proje fikirlerini beklemekteyiz. Umarım süreciniz keyifli geçer. Hepinize teşekkür ederim.